Evet. Çarpanlara ayırmada teknikler var. Ortak parantez alma, gruplandırma, aynı grupları bir daha ortak parantez alıyorsun. Mesela şurada x üzeri 6, x üzeri 4, x üzeri 4 parantezini alırsın. X kare artı 6. Geriye kalan şu eksi x kare eksi 1 eksi parantezini alırsın. Ortak olanlar kim? X kare artı 1. X kare artı 1'leri bir daha parantez alırsın. X üzeri 4 eksi 1. X üzeri 4 eksi 1 nedir? Hem x kare eksi 1 hem x kare artı 1. X kare artı 1'den kaç tane var? Bir burada, bir burada, iki tane var. Yazarsın. Ve bunu biliyorsun ama bakalım. Ne var? X artılı ya da eksi bulunca birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi şeklindeydi. Tam kare özdeşliğinde onu yapıyoruz. Bu şekilde. Birincinin karesi x kare, ikinci y, ikincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Eksili olursa sadece şuraya eksi koyuluyor. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi artı. Kare farkı özdeşliği iki nesnenin karelerini alıyorsun. Birbirinden çıkardığın zaman aynı eşitliği ikisini toplayıp ikisini çıkarıp çarptığın zaman da aynı sonuca ulaşırsın. Özdeşliğin amacı bu. Eşitliğin soluyla sağ tarafının aynı olması. Özdeş olması. Özdeş olmak aynı, eşit olması anlamına geliyor. Başka ne var? Küpler var. Küplerde de ne vardı? Derece 3. Birincinin küpü.
3. Dereceyi bir azaltıyorsun. 3 değil 2. Y'nin üzeri 1 oluyor. Çünkü 2 1 daha 3 olmalı. Derece. 3. X kare değil x üzeri 1 bir azalttık. Y üzeri 1 değil y üzeri 2. Artı y'nin 3. kuvveti. Yani burada dikkat edersen hep ne var? Derecelerin 3 olması. Burada derece 3. 2, 1 daha 3. 1, 2 daha 3. Burada 3. Şu katsayılarda da ne var? 3'ler var. Artı olursa eksi artı. Eksi olursa eksi artı eksi şeklinde ilerliyor. Bunları ezbere bilinmeli. İki küp toplamıyla iki küp farkında da benzerlik var. İki küp toplamında x artı y yazarsın. Artı da sadece birinci kısım eksi olur. X kare eksi ikisinin çarpımı artı y kare. Burada 2 yok yani. Burada da yine x eksi y yazarsın. X kare artı x y artı y kare hepsi artı olur. Eksi de. İkinci kısım. Bunu bilmem lazım. Sadeleştirmelerde de bakıyorsun duruma. Şu sondaki sayı 10 artı 10 işaret önemli. Ya 5 ile 5 ile 2'nin çarpımı ama ikisi eksi olabilir, ikisi de artı olabilir. En sağda halinde eksilik varsa o zaman eksi 5'e eksi 2'yi kullanmam lazım. Çarpımı buraya verecek, toplam buraya verecek. Eksi 5, eksi 2, eksi 7. O zaman A7. Ondan sonra şu kısma bakalım. Şunun sadeleşmiş halinde eksi 3 var. O zaman eksi 2 de olmalı. Neden? Çarpımı artı 6 olmalı. O zaman toplamı B olacak. Topla eksi 5. O zaman cevap. Anladın mı? Var mı anlamadın?
Evet, bu tip soruda ne yapıyoruz? Payda da eşitleme var. Bak. X eksi 2'yi x artı 3 ile, x artı 3'ü x eksi 2 ile çarpıyorsun. Ondan sonra uzun devam ediyorsun. Şu kısımlara. A ile x'i çarpıyorsun. A ile 3'ü çarpıyorsun. B ile x'i çarpıyorsun. B ile eksi 2'yi çarpıyorsun. Pay kısımlarında. Zaten payda eşit olduğu için doğrudan yukarı eşitleyeceğim. O da nasıl olacak? Şu ax artı bx 2x eşit olacak. Yani a artı b2'ye. Burada 3a eksi 2b var. O da şu eksi 6 eşit olacak. Ondan sonra yok etme metoduyla bunları bitireceksin. Yani şu kısımları. 2 ile çarpacaksın. 2a artı 2b eşittir 4. 3a eksi 2b eksi 6. Bak şunlar birbirini götür. 2a, 3a, 5a. 4 eksi 6 eksi 2. Her iki tarafı 5'e böl. Eksi 2 bölü 5. B ne olur? B'yi de şuradan bulabilirsin. Şimdi A artı B 2 idi ya. Denklemde. B ne olur? 2 eksi A olur. 2 eksi eksi 2 bölü 5'ten şuralar eksi eksi çarpımı artı olur. Anladın mı buraya kadar? Buralara geldiniz mi okulda? Geldiniz mi buralara kadar? Anladın mı bunu ne yaptığımızı burada? Payda eşit dedik. X'leri toparladık yan yana. Ondan sonra sağdaki x'in katsayısı, soldaki x'in katsayısı yaptık. Bu da böyle. Paydayı x parantezine al. X eksi x küpü. X çarpı 1 eksi x kare yapar. X de 1 eksi x karenin çarpımı oluyor. Payda eşitleme yapıyorsun şurada. Burada sen payda eşitlemeni yap. Payda da.
A'yı 1 eksi x kare ile bx artı c'yi x ile çarpıyorsun. Ondan sonra bunu açacağım. A ile 1'i, A ile x kareyi, bx kare artı cx. Açtıktan sonra şu formda 3x var mesela. O zaman c 3 olacak değil mi? X kareler olmadığı için şu eksi a artı b 0 olacak. Eksi a'yı bu tarafa at. Artı a. Yani a b'ye eşit. Anladın mı? Şurada bir 2 vardı artı 2. O zaman A'da 2 isim gelir. O zaman B'de 2. C'de 3. Var mı buraya kadar anlamadım? X kareler sol tarafta eşitliğin diğer tarafında olmadığı için sıfırladım. Çözüm kümesini bulun deyince ne yapıyoruz? İçini sıfır eşitliyorsun. Ondan sonra çarpanlarını ayırıyorsun. Burada mesela x üzeri 4 var, x üzeri 2 var. X üzeri 2 ortak parantezine alırsın. Çünkü şu 2, şu 2 topla 4 olur. Eksi 9. Tabii şurada 3 var. Şurada da 3 var. 3 kere 3 9 ya. 3x kare ortak parantezine alıyorsun. 3x kare 0'dır ya da x kare eksi 3 0'dır. Burada bunu diğer tarafa atınca x kare 3 oluyor. Kökünü alınca kök 3 oluyor. Artı da olabilir, eksi de olabilir. İşte payda neydi? Rasyonel sayılarda payda 0 olmayacak parantez olmaması için. Yukarının 0 olması lazım. Mesela bu soru. Ne yaparsın burada? X olanları bu tarafa alırsın. Şu tarafı bu tarafa al. Bunu bu tarafa al.
5, 2 daha 7. Şimdi burada da 3 eksi x ne demek? X eksi 3 demek ya da şu x eksi 3 ne demek? Eksi ile çarpılmış 3 eksi x'in demek. Buraya eksi yaparsın. Şurada eksi ile eksi artı. Şurada neye dönüşür? 3 eksi x'e dönüşür. Paydaları eşitleme adına. 3 1 daha 4 olur. Bölü 3 eksi x eşittir 7 idi. Ne yaparsın? İçler dışlar çarpımı yapmış. 4'ü bu tarafa almış. 7x bu tarafa almış. Her iki tarafı 7'ye bölmüş. Bu kadar. Basit bir denklem çözümü. Sağa atma, sola atma. Bu tip sorularda nasılsın? X sıfırdan büyük, x kare eksi 4 bölü x kare çarpı x bölü falan filan. X nedir? Bak sana püf nokta vereyim, uğraş. Şu iki kare farkı. Şu iki kare farkını yaz. Bu tarafa, aşağıya. Bunu da parçala. Yani x kare bölü x, 2 bölü x diye. Ondan sonra parçaladıktan sonra bunu da sol tarafa al. Sol tarafa aldıktan sonra ortak parantez yaz. Bir uğraş. Ortak parantezden sonra bu tarafı bu tarafa sol tarafa alınca sıfır kalıyor burada.
Bakalım. Şimdi benim dediğim yöntemle de yaparsın. Burada ne yapmış? Şu şekilde bunu paydalarını eşitlemiş. X üzeri 4 eksi 4 bölü x kare. Ondan sonra aynı hesaba gelirdi aslında. Burada iki kare farkı var. Şu x ile bu x gider. İçler dışlar çarpımı yaparsın. Bak. Ondan sonra burada götürmeler var. X kare artı 2'ler birbirini götürmüş. Ondan sonra şu 3x artı 2'leri bu tarafa atmış. 0 eşitlemiş. Anladın mı? Bu kadar. Ha, benim dediğim yöntemle de yapabilirsin. Şöyle. Bu neydi? X artı 2 bölü x. Bu neydi? 2 kare farkı. X eksi 2 bölü x ile x artı 2 bölü x olur. Şimdi bu tarafa alalım demiştim. X artı 2 bölü x. Şöyle eksi tabi arada. Arada eksi var. Arada eksi var. Ondan sonra. Tabi bir de bunun yanında çarpma olarak bu vardı. Ondan sonra eşittir 0. Ne yaparsın? Burada x artı 2 bölü x parantezini alırsın. Ondan sonra devam edeceğiz. Devam et. Bunları yazarsın. X artı 3x artı 2 Çarpı x eksi 2 bölü x eksi 1 eşittir 0. Zaten burası x artı 2 bölü olacağı için bunu sıfırlayamazsın. Sıfırdan büyük dediği için bunu geç. Burayı sıfır eşitleyeceksin. O şekilde de yaparsın. Ve şu şekilde de olur. Çözümdeki gibi. Çözümdeki gibi olur. Bak. Şuraya eşitlersin. Ondan sonra şu x kareyle şu x sadeleşir. Daha sonra payda kalan x'ler sadeleşir. Yukarıdaki kare farkı var. X üzeri 4 eksi 4. Ondan sonra içler dışlar çarpımı yaparsın. Yine sağdan ve soldan götürme yaparsın. En son bu tarafı sağ tarafı sola alırsın. Onu da çarpanlara ayırırsın. Anladın mı? Burada da aynı şeyler var. Şu paydaya eşitlersin. X, y artı 1 bölü y. X, y artı 1 bölü y. Y yukarıya gider. X yukarıya gider. Çarpım olarak. Paydaları eşit oldu bak. Paydaları eşitse ne yaparsın? Yukarılara eşitlersin. Yani 2y kare eksi 3x kare eşittir 5x kare. İşte 3x kareyi bu tarafa atarsın. 8x kare. Her iki tarafı 2'ye bölersin. Y kare 4x kare. Ya y 2x eşit ya da x'e eşit. Bu şekilde. Bakalım başka ne var bununla ilgili?